Evet arkadaşlar, bugün Çanakkale'deyiz. Memleketimdeyim. Güzel duygular içerisindeyiz. Eski yıllardaki gibi. Ve şu an her yeri gezdik. Çay molası veriyoruz. Çaylarımızı yudumluyoruz gördüğünüz gibi. Yani anlatacaklarımız bu kadar. Gezmeye devam edeceğiz. Arkadaşlarımızla birlikte, gençlerle birlikte. Çok güzel bir...
Sayın Dernek Başkanı Hüseyin Sönmez'e burada çok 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 teşekkürlerimizi iletiyoruz. Medya Başkanımız Emircan Bakır'a çok çok teşekkürlerimizi iletiyoruz.
Evet.
Ve şeyimizin başkanı İsmail'ı bilmiyorum neyimizin başkanı oldu. Ona teşekkür ediyoruz.
Saygılar, sevgiler size.
Hocam geldik Çanakkale'mize. Oraları gezdik, buraları gezdik.
Ya neye kalite seçiyorsun ya?
Şimdi çay içiyoruz Hüseyin abiden. Hüseyin abi kesene bereket. Nerede? Belirli.
Vay be, Hüseyin abiden mi?
Evet, Allah aşkına geldik, gezdik,
Kasaya git Hüseyin, kasaya.
Evet.
şehitliğimizi gezdik, duamızı ettik.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Evet.
Gezimiz Allah şükür devam ediyor. Geldik güzel otobüsümüzle şimdi şehitlikten otobüse doğru tekrar yol alıyoruz. Şehitlik tabi gurur verici. Çoğu şehit Allah'a şükür yani Bursalılardan da.
Evet.
Büyük bir gurur içerisindeyim gerçekten.
Şu an nereye gidiyoruz?
Şu an çay içmeye gidiyoruz galiba. Bunu rehber daha iyi biliyor.
Evet.
Çok iyi gidiyor.
Devam ediyoruz.
Gezinin devamında devam edeceğiz inşallah.
İnşallah.
Merhaba arkadaşlar, şu anda şehitlikteyiz. Şehitliği gezdik. Birazdan çay içmeye gideceğiz Allah'ın izniyle. Daha sonra gezimize tekrar devam edeceğiz.
Merhaba arkadaşlar, ben tabela sorumlusu.
Evet.
Şu an Şahindere şehitliğindeyiz.
Nasıl?
Geziyoruz. Çok güzel. Çok iyi. Gururluyuz. Şimdi birazdan çay içmeye gideceğiz.
Gezimiz çok iyi, süper. Geze geze doyamıyoruz.
Evet. Evet.
Bu güzel doğada sizinle beraber gezmeyi bir dahaki gezimizde Allah nasip etsin.
Amin inşallah.
Güzel Çanakkale'mizi gezdik. Hüseyin abi sağ olsun çay ısmarladı. Çayımızı içtik. Şehitlerimize dua ettik. Şimdi de yavaş yavaş otobüsle doğru gidiyoruz.
Evet.
Kamerayı çeken Emircan abimize çok teşekkür ediyoruz. Hüseyin abimize çok teşekkür ediyoruz. Bizi buraya kadar getirdi. Dün akşamdan bir yolculuk yaptık. Anca daha yeni uyandık. Geçtik. Dualarımızı ettik. Yemeğimizi yedik. Şimdi de çayımızı içip yavaş yavaş gidiyoruz.
Evet. Sağ olun.
Tamam abi, tamam.
Gezimiz mi? Gezimiz iyi ya. Geceden beri güzel eğleniyoruz arkadaşlarla.
Evet.
Ya oğlum karışma.
Az önce Şahindere şehitliğini gezdik ve o kadar etkilendim ki biz bu dünyada yüksek yüksek binalar üzerinde bilmem kaç metrekare içerisindeki evlere talip olmaya çalışırken bizim şehitlerimiz belki 100 metrelik alanda 1969 yanlış hatırlamıyorsam bu kadar kısa bir alana 2000 tane şehidimizi üst üste balık istifi şeklinde, affedersiniz, gömüp bir mezarlık haline getirmişiz.
Yahya Çavuş ve askerlerinin Seddülbahir'de bir destanı yazdığı yerdeyiz. Geziyoruz. Anı yaşıyoruz. Mutluyuz ve gururluyuz.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Evet, gezimiz Allah'a şükür devam ediyor. Şimdi Seddülbahir'deyiz. Yani bundan bir önce Anıt abilerine gittik. Yani buralara gelmeniz, görmeniz gerekiyor. Atalarımızın hani neler yaptığını, neler başardığını görmeniz gerekiyor, öğrenmeniz gerekiyor. Yani buralara gelmenizi öncelikle tavsiye ederim. Ben açıkçası çok gururlandım yani.
Kardeşlerim, görüyorsunuz işte burası şehitlik, anıt, al bayrağımız. Arka tarafta mükemmel bir deniz. Şehitler, Allah razı olsun hepsinden. Dualarımızı eksik etmeyelim inşallah. Arkadaşlarla geldik bir Fatiha okuyalım diye. Allah kabul etsin. Allah haberdar etsin inşallah. Buradan amin cümlemiz inşallah.
Ya
Buraya gelen kardeşlerime çok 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 teşekkür ediyorum. Dualarını eksik etmeyen çok teşekkür ediyorum.
İkinci kameramanımız Onuran Bey. Merhaba. Bravo, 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 bravo. Parçala beni.
Onuran Bey, bana bakar mısınız?
Halkına bir selam çak.
İkinci kameraman olarak.
Kayıt yapıyor musun peki?
Şu anda yapmıyorum.
Neden?
Neden? Gösteriş olsun diye yapıyoruz.
<laughs>
Her şey çok güzel geçiyor. Emircan abi bize eşlik ediyor, videolar çekiyor. Hüseyin Başkan'a, Emircan abi buradan teşekkür ederim. Şimdi şehitlikten çıktık. Diğer yerlere de gezeceğiz.
Evet, bu heykel restore edildiği zaman yükseltildi ve bu Anzakların heykelinden daha yükseğe çıktı. Anzaklar yine olarak, yani farklı devletler olarak, kardeşler çekemeyerek Türk devleti. Bu heykeli bunu bir daha yükseltti. Ama bizimkiler yine bir daha yükseltti. Ama bunlar bir daha yükseltti. Ama bunlar bir daha yükseltti. Çünkü biz Türk'üz. Altta kalmayız kardeşim. Seviyoruz. En büyük Türkiye. Başka büyük yok.
Bak bu güzel tekne Çanakkale turumuzdan sonra teknemize bindik. Tabii Hüseyin abilerle öbür arkadaşlar diğer teknede kaldılar. Çok üzüldük.
Evet.
Çok Abi çok üzüldük.
Çok üzüldük, çok üzüldük. <laughs>
Hiç sohbet edemedik. Çay içemedik onlarla.
Transfer olacaktık ama olam.
Hani transfer olacaktık. Mercedes son model 2014 model kıpkırmızı bir daha yeni çıkmış fabrikadan 7000 kilometredeki Mercedes'e binecektik. Olmadı.
Evet.
İşte biz şimdi gidiyoruz karşıya doğru. Onlar da bizden 15-20 dakika sonra gelebilirler.
Evet.
Benim sözüm bu kadar.
Evet, vapurda bindik. Bineli 5-10 dakika oldu yaklaşık. 5 dakikada ineceğiz. Evet, gezimizi yaptık. Çanakkale Arnavut Çarşısı'na gitmedik yalnız. Burada bir eksi not çiziyorum. Yani orası da göz önüne gereken bir yerlerden birisi.
Başka da hatırlatma yapıyorsunuz.
Ya hatırlatma yapmıyorum. Sadece olması gerektiğini söylüyorum. Yani bence. Yani Çardak'tan geçiş yaptık. Anıtlarımızı gezdik. Mutluyduk.
Evet.
Hani herkes eğlendi. Makarasını yaptı. Herkes konuştu, güldü, eğlendi. Yemeklerimizi yedik. Ne kadar da poğaça yesek de ay ay ay.
Lüks mekanlarda yemek yiyebiliriz ama fakir otobüslerinde sürünüyoruz. 724 bin kilometredeki bir aracın gitmesi bile bir mucize. Bu yüzden belediyeye teşekkür ediyorum.
Biz şekil yapmayız. Yaparız, şekil olur. Farkımız tarzımız.
Yo. Keleşçi geldi. Taksi lazımdır abi.
Varamadım, gül kokusu alamadım. Ben Resul'e doyamadım, yaralıyım, yaralıyım, yaralıyım. Oy. Kabe'nin